Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Null Clash nasıl indirilir onun videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar ben bir tane video çektim ama donmuş. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ya şey oluyor. Evet arkadaşlar hemen gidiyoruz. Size Happy Mod indirmiştim. Oraya tıklıyoruz. Sonra Happy Mod indirdikten sonra uygulama tam girince burada Clash of Clans var. Arkadaşlar ona tıklıyoruz ve buradan çok kurumak yerinde indir olacak. Sonra şeyi reklamı falan reklamı geçeceksiniz arkadaşlar. Sonra olacak ve indirilen yere gidip onu kuracaksınız. Bu kadar yani. İşte bu kadardı. Doğrulandı. Silelim bunu zaten. Hiç gerek yok. Evet, benim bir tane dolanım var. Evet arkadaşlar sonra bunu kuruyorsunuz ve içine giriyorsunuz. Arkadaşlar oyun çalışıyor. Ve Null Seam geliyor. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Oldu. Eski bir kalkanın varken başka bir oyuncuya saldırırsan birkaç saatlik kalkanın hakkını kaybedersin. Evet arkadaşlar ben köyümü dizeceğim bir gün size göstereceğim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ben paramı harcadım. Aslında böyle max para böyle. Şu altın gibi parası. Ama ben bunu harcadım. Evet arkadaşlar elmaslarınız bitmiyor. Elmaslarınız bitti mi? Oyundan çıkıp geri girin, elmaslarınız geri geliyor arkadaşlar. Yenileniyor öyle. Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
De ki video.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.